Yunus Nadi Okulu tarafından 7.si yapılan Hadi Yazalım Gari projesinin Minik Kalemler İmza Günü Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi önünde yapıldı. Projenin yazarları, editörleri ve tasarımcıları Yunus Nadi Okulu'nun minik kalemlerine ait olan projede özgün eserler ortaya çıktı. Öğrencilerin kendi yaşantılarını hayalleriyle harmanlayarak yazıya dökmeleri sonucu bu yıl 50 eser değerlendirilerek basılmasına karar verildi. Pandemiden dolayı ara verilen Hadi Yazalım Gari projesi bugün yapıldı. Yunus Nadi gibi yazarlar yetiştirmeyi amaçlayan bu projede öğrencilerin velileri ve öğretmenleri fazlasıyla destek verdi. Hadi Yazalım Gari projesini geleneksel hale getirmeyi amaçlayan Yunus Nadi İlkokulu minik yazarlara desteklerini üzerlerinde hissettiriyor. Yunus Nadi İlkokulu Hadi Yazalım Gari proje ekibi projenin işleyişi hakkında bilgiler aktardı. Yunus Nadi İlköğretim Okulu Rehber Öğretmeni Asu Poyraz, amacımız öğrencilerin boş zamanlarını verimli değerlendirmelerini sağlamak dedi.
Okulumuza Yunus Nadi gibi yazarlar neden yetiştirmeyelim diye düşünerek başlattığımız bir projemiz oldu. 7 sene önce başlattık. Ve amacımız öğrencilerimizin boş zamanlarını daha verimli değerlendirmek, teknolojiden uzaklaştırmak, kendilerine kalıcı bir eser bırakmayı sağlamak, okuma alışkanlığını geliştirmek ve hani okulumuzun da eserlerini imza günü olarak sunmak istedik. Amacımız böyle. Her yıl öğrenci sayımız artıyor. Katılan öğrencilerimiz sonraki yıllarda yine yazmak istiyorlar. Ortaokula, liseye giden öğrencilerimizin yazmaya devam ettiğini duyuyoruz. Bunlar da bizi mutlu ediyor. Yaptığımızın sonucunu aldığımızı düşünüyoruz.